Merhaba arkadaşlar, Taşdemir Muhabbet Kuşu Üretim Ailesi hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün arkadaşlar üretimhanemde bazı kuşlar eşten ayırdım, bazı kuşlar eş değişikliği yaptım. Onları göstereceğim. Onun dışında bazı yuvalıklarda yavrularım var, onları göstereceğim. Aslında genel olarak bakarsak ben bundan on gün önce Adana'ya gitmiştim. Bir e, sevgili abimin düğünü vardı. Giderken hani bayağı yumurtam, bayağı yavrum, e, çiftleşen kuşlarım vardı. Hani e, uyum sağlayan. Ben gidince e, üretimhanemi kardeşime bıraktım. Ben gelene kadar bak dedim. Normalde kuşlarla pek arası yoktur. Ama ben söylediğim için hani e, bir on günlük süreçte yemlerine, sularına falan baktı. E, yani ilgilendi sağ olsun, Allah var ama ben yokken e, hani bazı kuşlar yavruları beslememiş. E, bazı kuşlar eşleriyle e, anlaşamamış, birbirlerini dövmüş. Ben burada olsaydım bunları fark ederdim ama burada olmadığım için maalesef fark edemedim. E, fark edemediğim için bayağı bir za- e, zararımız var, öyle söyleyeyim. E, aşırı derecede bir zarardan bahsediyorum. Nereden baksanız on on beşe yakın yavrum, beş altı tane de eke e, anaç kuşumu kaybettim maalesef. E, şimdi bu e, zararı bir şekilde çıkaracağız arkadaşlar. Nasıl çıkarırız? E, hani üretime devam edeceğiz. E, ama e, benim için ağır bir e, kayıp oldu. Onu belirteyim arkadaşlar. Bu arada e, videoya başlamadan <laughs> söyleyeyim. Videoya bir beğeni atarsanız, hani mümkünse bir yorum atarsanız, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, onun dışında ekstradan söylemek istediğim, e, bazı kuşlarımı satacağım, bazıları değil. Hatta sadece şu e, on iki, şu karşıdaki dört katlı üç kafesteki yerlilerim kalacak arkadaşlar. Hatta onlardan bile verebilirim yani. Yani kalacak derken kendime on adet yerli kuş bırakacağım veya dört adet. Henüz karar vermedim. Ee, değerini bulursa dört adete kadar düşebilirim arkadaşlar. Kendim ayıracağım bazı kuşlarım var. Ee, onları ayıracağım. Onun dışında e, nereden baksanız bir on beş takıma yakın yerli vermeyi planlıyorum. Onu da belirteyim. Eğer isteyen olursa Instagram adresimden mesaj atabilir arkadaşlar. Hani sadece yerlileri, Çekovasakları değil, jumbo, japones, e, hatta şov bile verebilirim arkadaşlar. Şu an onu belirteyim. Şu an şov bile verebilirim yani. Bilginiz olsun. Ee, nereden başlayalım? Nereden başlayalım? Ee, şov muhabbet kuşlarından başlayayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane e, güzel e, su yeşili tarzlarında bir tane şovumuz mevcut arkadaşlar. Şov erkeğimiz.
Bunun eşi de e, şöyle göstereyim. Güzel bir kuşumuz Spangle. O da gitti. üç tane yumurta yaptı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir tanesini ezmiş gibi ama inşallah ezilmemiştir. Bir şey olmaz. Şöyle gösterdim burayı. Bunlardan güzel, şöyle de netçe göstereyim. İsteyen olursa bu takımı da sahiplendiririm arkadaşlar, bilginiz olsun. Buradaki jumbo takımımı sahiplendireceğim. Erkek şov arkadaşlar. Dişi e, şey jumbo. Gayet güzel anlaşıyorlar gördüğünüz gibi. Çiftleşme gerçekleşti mi diye sorarsanız erkek daha yeni tüyden çıkıyor. Hatta kafasına bakarsanız e, kalın kalın tüyleri görürsünüz. Tüy dönemini yeni atlatıyor. Birbirleriyle anlaşıyorlar ama şu an için yumurta yok arkadaşlar. Onu da belirteyim. Ama yakında gelecek. Burada e, jumbo bir erkeğim var arkadaşlar. Şöyle su yeşili gördüğünüz gibi. Bir tane gri jumbo kırı. Anne baba e, yani şey kırık. Orijinal bir jumbo değil ama yavruları jumbo gelecek. Kırık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu takımım da sahiplendirmeye açık. Bilginiz olsun. Onun dışında e, burada yirmi altı numarada böyle bir takımım var. Bunlar da sahiplendirmeye açık arkadaşlar. Zaten ben Instagram'da paylaşıyorum sahiplendirmeye açık olan kuşları. Oradan bakabilirsiniz. yirmi yedi numarada böyle bir takımım var arkadaşlar. Bunlar da sahiplendirmeye açık kuşlar, bilginiz olsun. Ee, onun dışında nerede yavrumuz var? Ha, şu kuşların da sahiplendirmeye açık. Az önce videosunu çektim. Hatta bugün Instagram'da paylaşırım. Videoyu izleyenler oradan da bakabilir. Buradaki takımımda yine şov bir erkeğim var arkadaşlar. Alt bası bir şov jumbo da diyebiliriz. Hatta tüy döneminde. Bunu da e, salmaya atayım ben en iyisi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Güzel bir kuşumuz arkadaşlar. Bu takımda sahiplendirmeye açık, bilginiz olsun. İsteyen olursa eğer. Onun dışında e, sahiplendirmeye açık. Burada bir Japonesim var arkadaşlar. Biraz ürkekler. Mavi bir dişi arkadaşlar. Çift kanat, çift tepe, güzel bir dişi. Yanında böyle yeşil bir erkeğimiz mevcut. Bunları da sahiplendirmeye vereceğiz. Az önce göstermeyi unuttum. Ee, bir tane de jumbo yavrumuz var burada. Aslında dört taneydi ama ben yokken nasıl olmuşsa bire düşmüş. Beyaz parçalı bir tane jumbo geliyor arkadaşlar. Güzel bir renk yakaladığımıza inanıyorum. Bakalım hayırlısı, inşallah güzel bir yavru alırız buradan. Ee, şöyle nerede yavrularımız var? Burada iki tane yavrumuz var. Burada beş yavrumuz vardı. iki yavruya düştü arkadaşlar on beş numarada. Bunların hepsi ben yokken olanlar. Ben varken böyle bir kayıp yoktu. Dal darısı bıraktım ki yavrulara iyi baksın diye.
on üç numarada bir tane dişi vardı. Instagram'da paylaşmıştım. Hatta şu dişi şöyle göstereyim. Şu mavi diş, bakın şu gördüğünüz bana en yakın olan kuş. Buradaki kuşumuz erkeğini öldürmüş. Yüzü de kanlı hafiften gördüğünüz gibi. Niye öldürdü hiçbir fikrim yok. Ama maalesef öldürdü. Burada on iki numarada bir tane dişi var. Erkeğini başka kuş attım. Bir, iki tane de burada yavrumuz var. Yavrunun birinin rengi biraz hasta gibi duruyor ama anne kuşumuza biraz ilaç verdim, vitamin verdim. İnşallah düzelir diye umuyorum. Burada on bir numarada güzel bir takımım var. Sahiplendirmeye açık böyle parçalı bir erkeğim mevcut. Yanında da böyle e, limon tarzında yeşil, koyu yeşil bir tane dişimiz mevcut. Sahiplendirmeye açık bir kuş arkadaşlar. İsteyene hemen verilir. on numarada böyle yeşil bir erkeğim mevcut gördüğünüz gibi. Bu kuşumuzun da iki tane yavrusu var. Anne de çıktı. Bakın iki tane yeşil. Yavrular da yeşil geliyor ve gayet iri bakımlı kuşlar. Güzel yavruya bakıyorlar maşallah. üç beş yumurta yaptılar. üç dolu, ikisi boş çıktı. E, yavrunun birini maalesef e, kaybettik. Diğer iki yavrumuz güzelce büyüyor burada. İsteyen olursa bu takımı da veririm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeşil güzel bir takım. Burada e, kırmızı lutino taşıyıcı, şöyle göstereyim. Kırmızı lutino taşıyıcı, kırmızı göz lutino taşıyıcı bir adet yerli kuşum var. Yavrularından beş yavru gelirse üçü lutino oluyor, bilginiz olsun. Bu takımda sahiplendirmeye açık arkadaşlar. Onun dışında gösterebileceğim yavrum nerede var? yedi numarada var. Şöyle göstereyim. İki yavrum da burada var. Burada da dört yavrum vardı. ikiye düşmüş. Şöyle göstereyim. Güzel kuşlar. Anne mavi, baba yeşil, sarı yeşil klasik. İsteyen olsa sahiplendiririz. Onun dışında yavrum yok arkadaşlar. Ee, bir de şey düşünüyorum. Hani videoda onu da sorayım dedim. Şu salmamızı şöyle şu hizaya, bu hizaya alayım. Bu iki fişi iptal edeyim arkadaşlar diye düşünüyorum. Bu fişleri şu hani şuradaki boşluğa alayım diyorum. Ee, ben elektrikçi olduğum için benim için kolay bir iş olacak. Hemen alabilirim. Ee, bu kafesimizi böyle şu hizaya falan alayım diyorum. Yani tam şu hizaya alırsam e, buradaki beş katlının en altını kesmek istiyorum. En altını keseyim. Şu ortadaki kafes biraz eski bir kafes. Bu kafesle bu kafesi birleştireyim. E, jumbo ve japones salması yapayım diye düşünüyorum. Aynı bunun gibi, mesela bunun ortası delik ya arkadaşlar. O şekilde bir şey yapmak istiyorum. Kafamda öyle bir düşünce var. Olursa eğer e, yapabilirim. Hani kafamda öyle bir düşünce var ama henüz net bir kesin karar vermedim.
Ee, arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenerek kanalıma destek olabilirsiniz. Dediğim gibi çoğu kuşumu vereceğim arkadaşlar. Ee, üst vasıf şova geçeceğim. Birinci kalite şova. O yüzden isteyen olursa kuşları sahiplendirmeye açık, bilginiz olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.